Mekke'nin fethi kutlamalarıyla bir asil duruşu tüm dünyaya deklare ediyoruz. O açıdan bu geceyi sadece yılbaşına alternatif bir gece olarak adlandırmak çok yetersiz bir düşünce olur. Kelime olarak açmak anlamına gelen fetih, yüreklerin ve yolların tevhide açılmasıdır. Fetih, bir beldenin ve o beldede yaşayan insanların dimağlarının İslam'a açılmasıdır. Fetih, küfrün karanlığının kelam-ı kadimin berraklığıyla silinmesidir. Fetih, sonradan olma ilahlara bir reddiyedir. Fetih, insanların temel hak ve özgürlüklerini gasp eden zulüm düzeninden adil bir düzene geçiştir. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın bir ismi de bildiğimiz gibi Fettah'tır. Fettah, kendisine yönelen insanların kalbini imana açan, bütün güçlükleri kolaylaştırırken ortadan kaldıran, her durumda üstüne gelen dilemesiyle kullarına fetihler nasip eden, fetih kapılarını Müslümanlara açan demektir. Mekke o dönemin Müslümanları için işkencenin, boykotun, ambargonun beden yine Mekkeli müşrikler tarafından bozulması üzerine Mekke'nin fethine giden yol Müslümanlara açılmış oldu. İslam ordusu şehrin en güzel şekilde teslim aldığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe kapısında durarak Mekkelilere şöyle seslendi. Kureyşliler, size ne yapacağımı tahmin ediyor musunuz? Diye sordu. Hayır, senden hayır bekliyorum.
إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي. لله.